Satayım senin pezevenk ya. Sen yaklaşık bir aydır bekliyorum onu. Hüsrana uğrattı baksana. Yok kardeş vermiyor. Aha! Herkese selam arkadaşlar. Ben Bayram, bugün yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra video attım. Bir video atayım dedim. Kanalı unutmayın, maksat beğeni de unutmayın. Bugün kutu açılımı yapacağız. Bir elli beş bin uca yaklaşık bastım. Bu yeni gelen set, ruh yiyen set falan gelmişti. Mumyanın mavi karışım değişik bir set zaten. Ee, sağ videoda zaten beyazla ruh yiyen seti aldım. Sadece ekleme yapıp tekrardan sarıyı alayım dedim. Sarıyı alamamıştım. Bütün setleri aldık zaten. Neyse. Ee, sizden ricam arkadaşlar, bana destek olursa kanala abone olup like atıp özellikle like atmanız benim bana çok destek olacak. Sizden ricam bu. Neyse arkadaşlar, fazla konuşma gerek yok. Videoya geçelim.
Hoş geldiniz.
Bugün yeni gelen mumyaları açacağız sandıkta. Ruh yiyen set falanmış herhalde. Uzun zamandır bekliyorum zaten bunları da. Benim için önemli olan bu sarıyla şey almak, beyazı. yirmi beş K U C var. Uzun zamandır biriktiriyorum da. Büyük ihtimalle kolay kolay da vermeyecek. Öyle düşünüyorum da. Bakacağız artık. Yavaştan başlayalım. Evet, burada kırk. Zaten birkaç tane açtım da. Burada yoksa Apu zaten drop da çıktı. Onu çıkardım. Ya bana şunlar, şundan şu ikisinden bir tanesi verse de olur. Bu vermese de olur. Neyse gönderelim bir onu. Önce bir otuzu gönderelim. Tek gönderelim bakalım. Taktik baktık yok, ben direkt grup açacağım. Umarım çıkar yani. Ki zaten hepsi verecek. Vermez de onu biliyorum da. En azından bari bir şeyi versin bana. Bir tanesini versin. Babayı verdi. Şimdi şu iyi bak, bu olsa iyi olur. Şu herhalde çıkınca üçünden bir tanesini seçiyorsun. Bu çıkarsa büyük ihtimalle bunu seçerim zaten. İmkanım olsa bunu niye seçeyim? Ne gerek var? Neyse. Vuralım. Gönder gelsin. Ya da destansı kaç set de verse de olur. Ya bunu da versin de nasıl verirse versin artık. Gel bakayım. Abi. Ananı senin vereceğin seti de senin de ben ta. Çoktan da video atmıyorum zaten. Bir atayım dedim. Oo, bunu da aldık. Şuna şunu aldık. Bu ne? Azami seviyesi. Sal bunu baba. Sal. Boş. Abi olabilir. Neyse bu ikisinden çıkarsa malzeme verin en azından. Biz devam edelim. Gel bakayım oradan gel. Umarım yeter bu yani. O kadar da şey yapmanın bir anlamı yok da. Aman <laughs> Vere vere. Babayı verdim. Boş şeyler bizi.
Aç bakayım, aç aç aç. Bir dakika kardeş. Bunu böyle yapayım bir. Götünden taktik çözeyim hemen. Şuradan bir tekli at gitsin. Üç tekli bir onlu yapsam nasıl olur? Umarım atarsın yani, o kadar emek veriyoruz lan. Hadi yavaş yavaş gel. Hiçbir şey olmadı. Aslında şu tamam. Ha, bunun şey. Bunlar gereksiz zaten. Boş. Yavaştan gelsin bakayım. Epey video da atmıyorum zaten. Biraz atayım dedim. Maksat kanal kalmasına geldi. Başı geldi. Ha, bana. Oğlum bana onu verme, ben ne yapacağım bunları? <laughs> La bunları verme verme. Ben ne yapacağım bunları? Gel bakayım yavaştan. Şimdi çıkmasa üç tekli yapacağım. Aman. Ah, hiçbir şey vermedi lan bu. Tekli vuracağım. üç tekli bir onlu. Hadi bakayım. Kardeş buradan malzeme ver bari. İyi, en azından malzeme verdi. Aç bakayım oradan bir sen. Ne verdi? Başını verdi. Lan oğlum. Vallahi bu bizi bitirecek gibi görünüyor da bakalım. <laughs> Bir gir çık yapayım da. Şekil lazım. Taktik maktik boş yani. Varsa çıkarsan, yoksa yok. Tamam. Dürbünler vardı. Keşke onu kullansaydım. Kullanılmıyor mu bunu? Yavaştan gel. Hadi bakalım. Ya senin ben ananı avradını bunu atma ya. Bunu atım ne atayım? Pezevenk. Çat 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 çat. Babaşı. Bende iki tane var. Üç tekli yapayım bir.
Son bir tekli daha atayım. Hadi. Ha anasını satayım. Vere vere bunu verdim bana ya. Başlık atmış. Destansı başlık. Var bunun seti. Setini de at tam olsun. Hadi bakalım. Yoksa geliyor mu? Hadi. Oo. Rüya'nın şeyi geldi. Emojisi geldi. Ee, güzel bir şey benziyor ya. Belliydi zaten gelecek de. Ya bana, bana lazım olan mumya yapması lazım. Ne yapacağım onu satın? Hadi at bakayım onu. Ay anana uğradın. Şurada da bir tane verdi. İki tane malzeme verdi en azından. Geliştiririz. Hadi bakalım Yasin. Abi dur oğlum ya. Gel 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 gel. Anana uğradığını. Başı geldi. Tekli atacağım. Bir tekli daha. Arkasından onlu gönder. Ya en çok sizin zaten e, sarıyla beyaz mı ya? Ruhyen seti atması oldu. Çünkü zor çıkacak belli yani. yirmi beş kavuca bastım sonuç olarak. Boru mu lan bu? Bundan da bir malzeme ver bana. Bir malzeme verdi. İyiymiş aslında, malzeme de kasar insan bundan. Ya bunu çekerken size bir like atın. Abone olmazsanız olur, like atmasın yeter bana. Hadi bakayım. Ya oğlum malzeme niye veriyorsun? Lan malzeme ne yapacağım ben? Senin ben babanın kemiğini bari bunlardan ver oğlum. Bir tırsmaya başladım bundan. Yok kardeş bu bizi zorlayacak. Gönder. on K gitti. on beş K aldı. Çıkarsa çok iyi olur ya. Yet yetmesi lazım yani. Yeter diye düşünüyorum da. Yavşak çok zorluyor ya. Bunu aç bari. Aa. Başı çıktı. Tam ata ata emoji attı bana ya. Yok kardeş bundan önce sen şey kasarsın, başını kasarsın. Başka da yok. Hadi. beş yap. Oğlum bana bunu verme verme. Tekliden vereceğim. Tek tek vur.
Çok zor çıkartılıyor bunu. Yavşaklar yani. Gel bakayım. Yavaş yavaş gel. Hadi. Sanki atacak gibi bir his var. Atman lazım artık yani. At yani bir şekil bir şeyler. Hadi. Sen ben ananı avradım. <laughs> Nerede lan bu? Bu ne diyor? E şu bunları verdi bak. Bunları verdi. Geri kalan boş. <laughs> Allah. <laughs> Bu ne oğlum ya? Maskaram giyeyim. Attığı şeye bak. Oğlum ne yapacağım ben anasını satayım ya? O on tane malzeme. Bunu da birleştir bakayım. Artı on bundan gelsin. yedi bundan gelsin. Açacağım ya. Bu şeyi biriktiriyorum bu özellikle. Bu maskarayı full basarım. yedi seviye yaparım maskarayı. Bana artık bir set atman lazım yani. Oo hadi bakayım. Ya anana uğradın oğlum, bana malzeme atma, at onu. Bak ne atmış. Sen tüysas ettin. Seveyim kardeş. Şunu atıyor. Şunu da çeviriyor oğlum. Buna gerek yok ki bana. Sen bana şunu at kardeş, şunu at. Şunu bunu imkansız atmazsın. İmkansız kardeş, atmaz bunu yavşak. Ben açarken size bir like atın arkadaşlar. Emek verin yani. Bedavacına gelmedik. Oğlum bunu yine verdin ya. Bak. Ananı avradım. Evet. Ben kutu açarken salonda da herhalde kavga var. Hadi kardeş aç artık, ver bir şeyler ya. Ananı avradını. Ha bunda da malzeme verdi. Ne verecek anasını? Şöyle bir yapalım. At gelsin bakayım. Oğlum o kadar bir set de vermedi. Bari bir set ver lan. yirmi dört liraya. Ben ananı avradını satayım. Pezevenk ya, verdiği şeye bak. Sadece bunu verdi. Bunu verdi. Bir de bunu verdi yanlış değilse. Bari bu. <laughs> Ananı avradını satayım sen pezevenk ya. Yani yaklaşık bir aydır bekliyorum onu. Hüsrana uğrattı bizi baksana. Yok kardeş vermiyor. Aha! Aha! Ben bunu istiyordum kardeş, bunu verecektim bana. Tamam. Ya zaten ben bunu istiyordum arkadaş, bana bunu ver ha. Bunun emojisini de çıkardım ama ben sarı mumya taraftarıyım. <laughs> Bunu pek istemiyorum. Ama on, kalan da basacağım.
Umarım çıkarsın da çıkartırsın da sevindirirsin beni kardeş. Nerede lan o şeyi? Bak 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 bak. Şekil şükür yapıyor bir de bak. Ay derdi etti ahlar yemedi. Neyse. Devam devam. Buna da basacağım. Ya bari sarı beyaz ben sarı beyazı da istiyorum anasını satayım. Bari onları çıkar. Bana set atmasan da olur. Ya aldım da bir istediğim bir nevi. Ama işte benim gönlüm bunlardan taraf ya işte. Bunlardan taraf gönlüm. Hadi bakalım Yasin. At oradan yavaş yavaş yavaş. Gel. Ya kardeş. Gözünü seveyim, sen ne yapıyorsun ya? Malzeme verdim. Bu kutu malzeme iyi kasılır bu kutuda. Hani yirmi beş K ucuya anasını bir saat verdim. Bence hiç olmadı yani. Bari bir sarı at anasını, kırmızıya at. Şu an sarıyla beyazı da çok istiyorum. Diğer mumya da var, gerek yok anasını satayım. Bana bunu at. Sarı at. Hadi hadi lütfen. Ananı avradını. Hadi ne olur. At onu oradan. Ay senin tavşanın da babanın kemiğine de. Nerede lan o set? Aha. O set nerede? Ha buradaymış. Şu gereksiz mumya da var. Kalınlık gezen seti. Bu neymiş? Yeraltı gezgin seti. Bu ne seti ya kardeş, bana bunu vereceğim bunu. Çıkmasa üç tekli yapacağım. Bir onu vuracağım ya da bir tekli. Bu bağa mı girdi ha? Nasıl koyduğumun? Sala bağa girdi. Baga mı girdi herhalde? Size bir like atın beyler, bayanlar. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Bak çıkacak ben biliyorum. Geldi. Geldi geldi. Sarı geldi. Lan bizim <laughs> şerefsiz de orada kendini çeviriyor. Gaza getirdi beni pezevenk. Geliyorum gibisinden. Yok be kardeş. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Artık çık. Malzeme de kastım aslında ha. Oradan bir onu oradan bir atarsan var ya ananı avradını. Pezevenk hadi at. Ata ata bunu attı ya. <laughs> İki malzeme at bana. Tek malzeme attı. İyi o da iyi. Ya ben şu sarıya da beyaz istiyorum anasını, bana bunu at ya.
Çık hadi. Ananı sattım. En boktanını attı. Bunu atma, bunu istemiyorum ki. Ben sarı at lan. Ne yapacağım ben buna nasıl sattım? O değil. Set de vermedi ananı sattım. Ben bir su içelim. Malzeme geldi. Ah, çok boktan gidiyor reis. Buna bir dur demek lazım. Bunu attı. Şunu da attı. Ya bana şu, şu lazım ya. Şu ikisini attı. Bak şu kaldı bu. bir, iki, üç, dört var. Şu boktan seti attı bana. Ben bunu atacağını alttan atarım. Video bayağı bir uzun olacak. Direkt bu şekilde yayınlayacağım. Edit falan yapabilir miyim bilmiyorum. Düşünmüyorum. Oğlum şavşak çıksana artık. <laughs> Son üç bin ucu. Geliyor mu? Başı geldi. Dur lan şunu bir aç. İki malzeme at. Bir attı neyse. Şimdi ne yaparız bunu? Ne yapacağız? Bas gelsin. On dört defa da yirmi tane daha açabilirim de bundan sonra. Ay inşallah vurar bir tanesi. Ama bari çık bir tanesi. İki tane set at bari lan. Buna kodumun set atmıyor. Set atsa içim vermiyor. Set atmıyor. Hadi bakalım. Yasin. Tırt. Bak kardeş. Ya. Ama işgalci giyiyor. Bu zayıf olduğu için bunu seçiyorum genelde de. elli beş günü var daha. Şunu verdi, şunu verdi. Bana bunu da bunu vermedi kardeş ya. Bana onu vereceğim. Son demler. At bakayım. Atmıyoruz çocuğu ya. Vallahi onu da basayım da. Bak beş yüzle kaçırdım şeyi. Onu açamıyorum. At oğlum artık yavşak. Atmadı. Evet. <clears throat> Bir on iki bin ucada ekleme yaptım. Umarım artık verirsin yani. Sıkıldım ben artık bu durumdan. Tam e, ruh yeni aldım. En zor şey aldım da ben sarı mum ya da beyaz mum taraftarım. En çirkin mumya da aldım. Hani atarsan sevinirim artık kardeş. Hala malzeme atıyor oğlum. Bana malzeme atma güzel kardeşim. Bak şurada da malzeme ver. İki tane.
Kardeş ola sen mumya atman lazım. Başka çaren yok. yirmi beş ee, hadi ne olur. Ya bana, ben bunu istemiyorum. Bana mumyayı ver ya. <laughs> Hadi ne olur. Anana uğradını. Kardeş. Biz nasıl belaya geldik lan? İnsan hiç destansiyon istemez mi? Ben istemiyorum bak. Ben direkt mumya istiyorum. Mumya artı bir Z de dikenli kasla işte onu da gelir bir gün herhalde. Onu da alırız. Tabii ben video çekerken size kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like atın. Sonuç olarak emek veriyorum yani. Sizden ricam. Bir tekli atacağım. Bir de bir onlu atayım. Sen umarım yaparsın ya. Ben sana güveniyorum. <laughs> At artık. yirmi beş, on iki daha otuz yedi mi? Evet, otuz yedi bin ücreti öyle kırk bin ücret. kırk bin ücret az değil ya işte. Bunu birleştir. Nereden? Ha, bu bir de bunun başı kafası çıktı reis. Şurada. Oo, seksi bir şeye benzedi ya. Neyse devam edelim. Nerede kalmıştık? Ee, reis senin şu an çıkman lazım. Yoksa göte gelecek. Hani artık bana şu sarıyla beyazı atın, o da sarı olsun. Ya anana burada ya. Of. Of reis of. Şu an dört tekli bir onlu atacak. Ya kardeş ben geç yapınca bir zevk anlamıyorum. Hadi mum ya. Anana avradını. Hadi. Ya oğlum malzeme götüme sokacağım. Ne yapacağım malzeme? Yavşak. Bana malzeme atma, istemiyorum istemiyorum. Kardeş bu bizi götümüzden edecek. Öyle görünüyor. Amına kodum hiç mumya atmıyor ki, sadece götü boklu mumya attı bana. Ben onu şunu ya da şunu atsam var ya müthiş olur. Ama atmış şerefsiz. Geç. Evet arka gelmezse yaslandım şu an <laughs> izliyorum. Atmasını bekliyorum. Yani atarsa çok iyi olur. Hadi ya. Kanka bak şunu verdi, şunu verdi, şunu da verdi, şunu da verdi. Bir kalan bu. Ya da bunu atarsa direkt sarıyı seçeceğim ben. Evet. Aa, bunu da atarsa olur, niye atmadı? Hakikaten onu hiç atmadı ya uşak. Evet, like at beyler. Ben atarken size like atın. Yapma be kardeş. Dur be abi. Dur be abi.
Geliyor mu? Başı geliyor. Geldi. Yarak geldi. <laughs> Bir onu daha çak. Ama artık gelmen lazım yani, ne bileyim adam kaç güzel çıkardı lan. Bunun bu sarma daha önce de bu şekilde zor çıkıyor muydu lan? Burada da malzeme verir. Malzeme vermedi, zarar. Kardeş ola sarı mumya vermiyor. O kadar açtım vermedi pezevenk. İspet yapmış ona. Bak. Ananı avradı. Malzeme verdi. Artık yeter anasını. At lan artık, sıkıldım bu durumdan. Dur bir, bir şey yapayım. Şimdi görüş. Bir sarı giyeyim. Bir de buradan basayım, belki çıkar. Ha, çıkması lazım şu ana kadar. Kardeş benim şansım yok herhalde, bilmiyorum, çözemiyorum ki amına koyayım. Klasikte biriktiriyorum şu an ben. Ruin set. Evet. Nerede kalmıştık? Devam. Yani çıksaydı çok iyi olurdu. Bari en üstteki şeyi at, bir tane seçeyim yani. Yavşak onu da atmıyor. Yok be kardeş. Şunu attı, şunu attı, bak şunu da attı, şunu da attı, şunu da attı. Şuradakini komple aldım hemen hemen. Evet. Sadece bir bu kaldı. Bir de bu. Eee shit. Çıkmıyor be kardeş. Çıkmıyor. Bu ne? Ön sipariş diyor. Neyse ki bunu ayrı video çekeriz artık. Bir altmış bas. Belki tek atar. Tek at. Tek atman lazım. Bir tekli de atayım. Şimdi onu at. Lütfen çık artık. Yani çıkman gerekiyor. Kardeş bu niye çıkmıyor amına koyayım ya?
Neyse aç bakayım. Son onu da artık hiçbir şekilde basmayacağım. Gerek yok. Çıkmıyor zaten. Siktim sense çıkmaz daha kardeşim. Tekliye basacağım. Son tekli. Son bir. Evet, son şeyi de açtım. Bu saatten sonra çıksa da anasını satayım, çıkmasa da anasını satayım. Gerek kalmadı bana artık. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, hiçbir şekilde vermiyor bunlar zaten. Hemen hemen hepsini yaptım, sadece şuyla şu kaldı. Şuyla şu kaldı. Bunu da elli beş gün var. Bunu da bir şey yapabilirim artık. Neyse arkadaşlar. Yani like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.